Bugün yollarda video blogumuzun ilk çekimini yapacağız. Çok heyecanlıyız Arman'la beraber. Bugün Arman ne anlatacağız?
Bugün Türkiye'de bir girişimci 30 gün içerisinde nasıl yatırım alabilir?
30 gün içerisinde köşeye dönmek mi yani?
30 gün içerisinde parayı vurmak, voleyi çakmak.
Aslında.
Buna ne demek isteriz bilmiyorum ama yolculuğuna 30 günde nasıl başlarsın? Onu anlatmak istiyoruz. Bir fikrim var. İlk yapman gereken şeylerden bir tanesi bence kendine bir ortak bulmak. Çünkü herkesin bir zayıf noktası vardır, zayıf tarafları vardır. Onları bir ortak ile tamamlamak gerekir.
Ne demek zayıf taraf?
Ona ne diyoruz? Aslında co-founder diyoruz. Örnek veriyorum, ben teknik bir kişiyim. Bana bir satışçı, marketingci, business tarafını ilerletecek bir co-founder'a ihtiyacım olabilir. Bir ihtiyacım vardır.
Ya da çok iyi bir teknik adamım.
Aynen öyle.
Ama bu işleri yapacak, yani yatırım alabilecek, kim satacak bunları bilmiyorum.
Bu işi kim satacak? Bu işi kim yatırımcıya satacak? Onları bilmiyoruz. Bilmiyorum.
Ya da ben bir süper kahramanım, her şeyi kendi başıma yapabilirim.
Onu çok duyduk, gördük ama olmuyor.
Yatırımcıların gözünde de süper kahramanlar çok aslında yatırım yapılması riskli konular.
Aynen öyle.
O yüzden iyi bir ekip bir ayda yatırım almak için çok önemli. Gerçekten iyi bir teknik kişi, iyi bir satış, iyi bir iş geliştirmeci, iyi bir kullanıcı tecrübesini yönetebilecek birilerinin ekipte olması lazım. Onlarca kişiden bahsetmiyoruz.
Aynen öyle.
Minimum 2 tane farklı klasmanlarda girişimcinin kurduğu bir yatırımın yatırım alma olasılığı tek kişilik süper kahramanın kurduğu bir şirkete göre çok daha yüksek.
Aynen öyle. Daha yüksektir. Kesinlikle. Odak da aslında dağılmıyor o zaman.
Evet.
Yani teknik taraf teknik taraftaki işlere odaklanabiliyor. Business'la ilgilenecek olan co-founder ise business tarafındaki işlere odaklanabiliyor. Diğer türlü senin iki tarafa da odaklanman aynı zamanda çok zor oluyor.
Çok zor. Peki fikrim var. Ne yapacağım? İlk haftayı nasıl değerlendirmesi? Bir ayın içerisinde 4 haftamız var.
Aynen öyle.
4 haftada yatırım almaktan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Çok iddialı bir şey aslında.
Çok iddialı bir şey.
Ama mümkün.
Ve Türkiye'de gerçekliğinde yaşanan örnekleri biliyoruz.
Ben mümkün olduğuna inanıyorum. Evet.
Yani Türkiye'de gerçekten fikrine bir ay sonra ilk melek yatırımını almış girişimciler var. O yüzden başlayalım. Birinci hafta fikrimiz var. Yanımıza bir arkadaşımızı aldık.
Kol kola girdik.
Kol kola girdik. Hadi bu işi yapalım dedik.
İlk yapmamız gereken şey
Ne yapacağız?
bir wireframe çıkartmak. Yani bu ürün neye benzeyecek? Bu ürün ne yapacak?
Wireframe nedir?
Wireframe nedir? Aslında tek bir satır kod yazmadan kağıt üstüne bile olabilir. Bir A4 kağıdı al, kalem al ve çizmeye yazmaya başla. Bu ürün neye benzeyecek? Bu ürün hangi özellikleri olacak?
Ekranda ne göreceğim aslında?
Aynen öyle.
Yani kullanmaya başladığımda, yani mobilde ne göreceğim, bilgisayarda ne göreceğime hayal edebildiğim, yani hayal ettiğimi kağıda döktüğüm konu.
Ekranda ne göreceğim? Nereye bastığım zaman. Aynen.
Bunun için programlar da var. Mesela biz Balsamiq Mockup kullanıyoruz.
Evet.
Çok çok güzel kullanışlı sürükle bıraklarla sanki böyle kara kalemle çizilmiş gibi ekranlar tasarlayabiliyorsunuz. Ben tavsiye ediyorum. Balsamiq Mockup linkini de koyarız herhalde yayında.
Evet.
Balsamiq Mockup'ta bu işi yapmak gerçekten çok rahat.
Buradaki amaç da yani tek bir satır kod yazmadan aslında hem marketing tarafına hem business tarafına hem yatırımcıya ileride bu ürünün neye benzeyeceğini anlatmak. Teknik tarafta buradan teknik olarak ne yapması gerektiğini çıkartacak. Business bundan satacağını çıkartacak. Buna wireframe diyoruz.
Hı.
Bunu dediğim gibi Balsamiq de olabilir. Bir A4 kağıdın üzerine çizebilirsin de. Fark etmem ama ilk haftanın içerisinde bunu çıkartman lazım uçtan uca.
Tamam.
Yani bir eksik kalmamalı.
Sonra yani ben artık bir kağıt üzerinde fikrimin biraz böyle ete kemiğe bürünmüş hali nasıl görüneceğini hayal ettim, çizdim.
Burada evet.
Ve bu aslında birkaç günlük bir çalışma belki de yani.
Birkaç günlük.
İlk haftanın içerisinde ben artık ekranlarımın neye benzeyeceğini oturup böyle birkaç saatlik, birkaç günlük çalışmaya çıkartabilirim. Peki tamam, artık ne yapacağımı biliyorum.
İki,
Fikrim var.
evet.
Bunu ekranda nasıl görüneceğini de biliyorum.
Hı.
Ne yapacağız?
Yani burada bunu atlamadan iki tane önemli terime değinmek istiyorum. UI ve UX.
Evet.
Yani User Interface dediğimiz arayüz nasıl olacak ve User Experience yani kullanıcı deneyimi. Bunları wireframe çıkartırken göz önünde bulundurmak gerekiyor. Her zaman en iyi tasarım, en iyi kullanılabilen tasarım değildir.
Evet.
Bunu gördük yani. Bakıyorsunuz ki mükemmel duruyor, harika bir tasarım. Sonra kullanıcıya veriyorsunuz, kullanıcı kullanamıyor. Ben buraya ne yapacağımı soruyor.
Bilmiyorum.
Yani her zaman en iyi tasarım, en iyi kullanıcı deneyimi maalesef vermiyor.
Ama zaten ilk haftadayız. Yani bugün böyle süper bir UI'ya, süper bir UX'e ihtiyacım yok.
İlk haftadayız. Aynen öyle. Yani gerek yok. Uçtan uca her şeyi çizdik. Yine bence ilk haftanın içerisinde yapılması gereken şeylerden bir tanesi bir MVP çıkartmak.
Nedir MVP?
MVP'nin açılımı Minimum Viable Product.
Yani minimumda çalışan bir şey görmek.
Bir ürün. Aynen öyle.
Bir ürün.
Örnek verelim. Bir mobil uygulama çıkartacaksınız. Bu mobil uygulama diyorsunuz ki Twitter login, Facebook login ve e-postayla giriş yapılabilsin.
Evet.
Şimdi MVP dediğimiz zaman şunu diyoruz. Twitter ve login'i, Twitter ve Facebook login'i bir kenara bırak. Sadece e-postaya odaklan. Ayağa kaldır. Login süreci çalışıyor mu? Çalışıyor.
Yani her şey tam olmasın. En azından minimumda çalışabilecek ve hani fikrini yansıtabilecek, kullanıcıların kullanabileceği ne varsa her şeyi aslında atıyorsun.
Her şey tam olmasın. Aynen öyle. Aynen.
Geriye kalan minimumda fikri çalıştırabilecek olan komponentleri, içerikleri yerleştirip bir şey ortaya çıkartmak.
Aynen. Yani örnek alıyorsun mobil uygulama ekranlarını. Ondan sonra başlıyorsun aslında kesmeye.
Profil fotoğrafı gerekiyor mu? Olmasa çalışıyor mu? Çalışıyor. O zaman gerek yok.
Çalışıyor.
Sil. Yani sil derken bir sonraki faza aktar. Temeli çıkart ki business tarafı feedback toplamaya başlayabilsin. Sen de ondan sonra eksikleri yavaş yavaş Twitter loginini koy, ardından Facebook loginini koy, ardından profil resmini koy. Bunları adım adım gerçekleştir. Bunun avantajları nelerdir? Öncelikle geliştirme maliyetini en aza indirir.
Çünkü bir ayımız var. Zaten ilk hafta bitiyor.
Aynen 2 hafta hatta yani geliştirme yapabilir sadece.
Yani iki haftada ortaya bir şey çıkartabilmek için böyle aslında bir nevi fantezilerden uzak durmak lazım.
Kesinlikle.
Minimumda neye ihtiyacım varsa, yani minimumda fikrimi ne anlatabilecekse onu yapacak kadar her şeyi tasarlamak, onu yapacak kadar kaynak ayarlamak ve minimumda o ete kemiğe bürünmüş uygulamayı, fikri artık birilerine anlatabilir noktaya gelmek amacımız.
Aynen. İkinci avantaj işte bahsettiğimiz gibi ürünü erkenden pazara çıkartma imkanına sahibiz. Ve kullanıcılarımızdan bir an önce feedback, geri bildirim alabilecek duruma geliyoruz.
Doğru.
İlk hafta MVP'mizi de çıkarttık. Yani bunu yine mock-up'ların üzerinde
MVP'yi çıkarttık derken MVP'de ne olması gerektiğini çıkarttık. Belki ufak ufak teknik arkadaş yazmaya başladı bunu.
aynen. Aynen.
Yani evet.
Aslında ikinci haftada aslında o işe giriyoruz. Artık ne yapıyoruz? Teknik taraf başlıyor kodlarını yazmaya. Business tarafta ise bence en önemli noktalardan bir tanesi business planın hazırlanması, branding'in yapılması. Yani bu ürünün, örnek veriyorum, adı ne olacak? Logosu ne olacak? Sloganı olacak mı? Olacaksa ne olacak?
Bunu Facebook sayfasını açmak, Twitter sayfasını açmak, LinkedIn'de bir profil açmak, isimlerini almak, domaini almak.
İsimlerini almak. Aynen öyle. İsimler her zaman bulunmuyor.
Evet.
O isimleri almak, domainlerini almak, sunumlu hazırlamak, yatırımcıya ve kullanıcılara ayrı ayrı sunumlar olabilir.
Evet.
Facebook, ileride bir gün Starbucks'a gidip feedback toplamaya başladığınız zaman oradaki insanlara bir one pager dağıtabilirsiniz. Bakın, bizim ürünümüz bu. Alın bu ürün işte
Deneyin, indirin.
aynen öyle, deneyin, indirin, kullanın, bakın, bize yorumları verin. Onun için bir one pager hazırlanabilir. O sunumlar ikinci haftada aslında business'ın hazırlayacağı taraflar onlar olmalı. Teknik ürünü geliştirirken business'te bu ürünün görselini, bu ürünün makyajını çıkartmalı. Bu
Bir diğer önemli konu bence ikinci hafta için fikre feedback toplamak da çok önemli. Yani artık bir ekranlarımız olduğu için
ikinci haftada ekranlar kağıt üstünde var. Ona başlanabilir.
evet, o kağıt üstündeki ekranlarla belki işte eşe, dosta, arkadaşa, ya anne nasıl olmuş, baba nasıl olmuş, ya Armancığım şuna bir baksana, böyle bir fikrim var, ne dersin, bunu kullanır mısın tarzı feedbackleri toplamaya başlamak önemli bence.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Çünkü üçüncü hafta artık çalışan MVP'yi bitirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
O yüzden en azından çok temel hatalarımız varsa o MVP sürecinde, geliştirme sürecinin içerisine de bunu yerleştirmek avantaj olacaktır.
Aynen. Geliştirdiğimiz aynen. Kesinlikle.
Peki ikinci hafta bitti.
İkinci hafta bitirdik mi?
Şimdi artık elimizde mock-up'lar var. Ekranda neye benzeyeceğini biliyoruz. Yavaş yavaş yazmaya başladık. Business'tan anlayan arkadaş nasıl para kazanacağımızla ilgili birkaç Excel hazırladı.
Aynen öyle. Birkaç sunum hazırladı.
Müşteriye anlatılacak, yatırımcıya anlatılacak artık sunumlar ortaya çıkmaya başladı.
Aynen öyle. Kart vizitlerimizi bastı.
Ve 2 hafta kaldı.
<laughs>
2 hafta sonra para almamız lazım.
Aynen öyle. Üçüncü haftaya girdik.
Üçüncü hafta ne yapacağız peki?
Şimdi üçüncü haftada teknik taraf ne yapacağı belli zaten.
Yazacak.
Yazmaya devam edecek yani. Gece gündüz bol bol kahve alıp akşamları evde veya Starbucks'ta yazmaya devam edip özellikle gelen geri bildirimler, önemli geri bildirimler varsa hani bunu MVP'ye koymamız lazım. Bu olmazsa olmaz dediğim şeyler varsa onlara ekleyecek.
Dediğimiz şeyleri. Tamam.
Amacımız Twitter'ı yazmaksa bir tweet atabiliyor musun? Ben seni follow edebiliyor muyum ve tweetini görebiliyorsam bu iş tamamdır yani.
Aynen öyle.
Hani profil resmi çıktı çıkmadı, like edebiliyorum, etme. Önemli değil. Konsepte olmasın. Hatta Jack Dorsey'nin ilk, Jack Dorsey miydi? Jack Dorsey sanırım ilk bir A4 kağıdın üzerine Twitter'ın mock-up'ını çizmişti.
Evet.
Orada 140 karakter bir kutu vardı. Onun içerisinde yazıyorsun, 140 karakterini dolduruyorsun ve tweet ediyorsun. Yani olay buydu yani. Yok retweet'tir, yok like'tır, favlamaktır. Onlar çok fazla önemli değildi ilk etapta.
Önemli değildi.
Aynen öyle.
Peki üçüncü hafta artık elimizde her şeyi bitirdik. Yazdık. Çalışan, yani minimum özelliklerle çalışan bir uygulamamız var.
Evet.
Ve dördüncü hafta aslında programın konusunun temelini oluşturan nasıl parayı alacağız?
Aynen öyle.
Şimdi elimizde çalışan bir ürün var, sunumu var, bir iş planı var.
Muhteşem.
Nasıl para kazanacağımızı en azından bir yatırımcıya anlatabilecek durumdayız. Dördüncü haftaya girmeden önce elimizde basit bir introduction maili olmalı, introduction yazısı olmalı. Ne yaptığımızı bir paragraf, bir cümle anlatabilecek. Buna hani elevator pitch dedikleri, yani asansörde bir yatırımcıyı yakaladın, aşağı inene kadar ne söylemen gerektiği düşünüp çok kısa bir 60 saniyede gerçekten söylenecek ve okunabilecek kadar kısalıkta bir bilgilendirme yazısıyla beraber artık LinkedIn'de artık hemen hemen her yatırımcının bir yatırım isteyen girişimcilerin bilgilerini doldurabilmesi için formları var.
60 saniye.
Tamamına girip bu bilgileri paylaşmaya başlaması lazım. Ve bir fikrimiz var ve daha para kazanmaya başlamadığımız için aslında alacağımız yatırım sadece bir melek yatırım, bir tohum yatırım. O yüzden alacağımız paralar böyle milyon dolarlar değil, birkaç on bin lira, birkaç yüz bin lira maksimum yatırım alabileceğimiz bir fazdayız.
Aynen. Değil. Evet, genelde 100 bin dolar civarı yatırımlar gerçekleşebiliyor.
Ve evet, yani Türkiye'de melek yatırım dediğimizde 30-40 bin liralar, 50 bin liralardan başlayıp maksimum dediğin gibi 100 bin dolar, 200 bin, 250 bin dolarlara kadar bir melek yatırım alınması mümkün.
Daha üstüne çıkmaz zaten.
O yüzden ilk belki 3 ayımızı, 5 ayımızı, 6 ayımızı geçirecek bir parayı ihtiyacımız varsa bunun için Türkiye'deki birçok melek yatırım ağına, birçok melek yatırımcıya birebir yazı yazmak, mail atmak, tweet atmak mümkün. Ve eğer gerçekten çok şanslıysanız ve 30 gün içerisinde yatırım almak gibi bir hedefiniz varsa, eğer bir Startup Turkey varsa, eğer bir girişimcilerin kendi yatırımlarını sunduğu yatırımcılarla bir araya gelebildiği bir networking etkinliği varsa, orada birebir yatırımcılarla yüz yüze görüşme şansınız olacak. Ve o 60 saniyelik çalışmış olduğunuz bilgilendirme orada gerçekten karşınızdaki melek yatırımcıyı etkiliyorsa gerçekten de 30 gün içerisinde yatırımı alabilirsiniz.
Evet, hatta bir örnek vardı. Şu an tam hatırlamıyorum ama Startup İstanbul sanırım. Bir girişimci 500 Startups var. Dünya çapında adamlara yatırım yapıyorlar.
Evet. Türkiye fonlarını da kurdular.
O adama aynen öyle anlattılar. Adam aklına yattı fikir. Hangi startup'ta hatırlamıyorum. Şimdi isim vermeyeyim.
Bulup sonuna ekleriz.
Sonra aynen o şekilde yapalım. Havaalanına giderken yatırım aldı.
Evet.
Havaalanına giderken o gün kapattı işi yani.
O yüzden 30 günde Türkiye'de gerçekten odaklanıp gerçekten kafayı kırıp yatırım almamak mümkün değil. Çok fazla şans var.
Evet, geçen
Çok fazla yatırım alınabilecek artık. Ekosistem çok genişliyor.
genişlik ve hani
Bir sonraki programda bundan bahsediyor olacağız.
bir örnek daha vereyim hemen. Hani motivasyon olsun. Geçtiğimiz yıl 2015 Şubat ayında Startup Türkiye'ye katıldım ben de. Oradaydım ve o günde oradaki 2-3 gün içerisinde yatırım alan bir girişimci oldu. Adam orada hatta bütün kağıtları imzalamışlar.
Süper.
Hayırlı olsun demişler ve adam yatırım aldı. Yani o 4. haftada yatırım alınabilir mi? Alınabilir.
Kesinlikle.
Birkaç gün yeterli. Eğer siz hazırsanız emin olun yatırımcı da genelde hazır oluyor.
Evet, burada önemli olan fikir, önemli olan bu işin para kazanacak olması, önemli olan bunu iyi anlatabilecek bir sunum, önemli olan açıp gösterebileceğiniz bir ürün.
Aynen, o çok önemli.
Çünkü ya benim böyle bir fikrim var, kimse para vermeyecektir. Ama benim böyle bir fikrim var ve bak burada çalışıyor.
Artık vermiyor.
Bak içeride en azından 50 tane kullanıcım var ve bunlar interaktivite yapıyor.
Feedback topladık.
Feedback topladık dediğimizde bu iş para etmeye başlayacak. O yüzden herkese başarılar. Kolay gelsin.
Başarılar diliyoruz.
30 günde yatırım alan herkesi de aşağıda YouTube videomuza yorum yapmaya bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için çok önemli.
Kesinlikle.
Her hafta 2 tane video yayınlamaya çalışacağız. Konu önerileriniz olursa da bizle paylaşırsanız çok seviniriz.
Lütfen abone olun.
Abone olun. Evet.
Takip edin bizi. Ve beğendiyseniz paylaşın.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.